eightborn'a ne oldu? Dün eightborn'a girdim ya, öyle bir nostaljik girdim, yürüdüm biraz. Arabaları falan düzenledim.
Sana attığım link için özür dilerim.
Ne attın lan bana gene?
<laughs> Ama bunu yapmam lazımdı.
Üf, kesin gülmeyeceğim gene ya. Ufak bir hareketle açıyorum, kapıyorum. <laughs> Ya siktir git. Ya arkadaşlar bakın, bu konuyu hep siz açıp siz baydırıyorsunuz. Sonra insanlar beni linçliyor. Taşak geçiyorum sanıyorlar, bilmem ne sanıyorlar. Sürekli bunun konusunu açıp açıp bana bir şekilde tepki verdirtip sonra bütün bu editçilere o tepkileri sanki bin beş yüz defa her gün ben eightborn diyormuşum gibi mixlettirip altında da bana sövdürtüyorsunuz kardeşim.
Ben mi yaptım bunu şimdi?
Sus lan, video mu? Video değil oğlum o. Video eightborn.
Açıyorum, açılıyor.
<laughs>
Kapıyorum, kapanıyor. Ufak bir hareketle. Açıyorum, kapıyorum. Açıyorum, kapıyorum. Ben bunu hep yapıyorum.
Lan beni sonunda güldürdün Tuğkan abi.
Harbiden harbiden girdim.
Helal olsun ha.
Memleketi Afrika
Hay Allah.
olan.